Arkadaşlar bu yan tutma nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah doğru düzgün çekiyordur. Hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. 2 saat sonra yağmur geliyor. Keki de bitirmişler. Bunu da açmışsınız böyle. Şimdi burada yapacağımız kontroller arkadaşlar. Ana arı yüzükleri var mı? Arının genel durumu, varroa, besin. Bunları kontrol edeceğiz. Ana arı yüzükleri varsa kıracağız, oğul istemiyoruz. Ama ben ana arı kutularını onları transfer ediyorum. Şuradan şöyle geleyim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Geçen verdiğimiz kabartmış arkadaşlar. Bal basmaya başlamış buralara. Üst taraflar. 2, 4, 6, 9 çıtalı bir şeyimiz. Arkadaşlar bu olduğu gibi günlük yumurta. Ana arı da burada. Üst tarafta. Burada olduğu gibi günlük üst tarafa kadar günlük atmış arkadaşlar. Yani anlayacağınız bu tam bölmelik bir şey olmuş. Çıta olmuş. Ana arı da şurada geziyor. Şu birinci yumurtalı. Bu da ikinciydi. Bunda da yumurta var. Üçüncüye bakalım. Komple full arkadaşlar, kapalı bu. Bu taraf da kapalı.
Fazla güneşli bir hava yok. Pazartesi de yağmurlu gösteriyor. Salı da gösteriyor. Bir internet sitesi öyle gösteriyor. Öteki internet sitesi pazartesi güneşli gösteriyor. Geliyorum ondan sonra şu bakıyorum ileride kara kara yağmur bulutları var. Arkadaşlar bu da kapalı bir alan. Şu arada yine narenciye kabukları falan yakıyorum. Şuraya bakacağım arkadaşlar şu nedir diye. Heves, heves, heves memeleri. Şurada bir tane gördüm. Bu da heves. Şimdilik heves memeleri. Komple kapalı bir alan arkadaşlar. Erkek arı. Artık yerler. Dördüncü çıta da yavrulu. Beşinci çıta da kapalı, sökülen yerlere polen ve larvalar da var. Günlük yumurtalar da var arkadaşlar. Şu kenarlara, köşelere. Bakın arkadaşlar şurada. Şuradaki gözleri görüyorsunuz. İnşallah oradan gözüküyordur.
Bakın şurada. Şurada var. İçinde bir şey yok. Bunun da içinde bir şey yok. Heves memesi yapmışlar arkadaşlar. Bir tane şurada var. Heves memesi. 2, 4, 5. 5 de yumurtalı arkadaşlar. 6. esasında yani bu kaç çıta bu? 2, 4, 6, 8, 9 çıta. 9. çıta yavrulu, 8 yavrulu, 7 yavrulu, 6 yavrulu, 5 yavrulu. Şimdi 4. çıtaya bakıyoruz. Bu da olduğu gibi yavrulu. Bakın arkadaşlar, yavru ve larvalar var. Bu taraf da aynı şekilde. Polen basmış. Üst taraf larva. Geçen bunun 2 numarasına ampetek vermiştik. 3 numaraya bakıyoruz arkadaşlar. 3 numaralı çıta. Bakıyoruz bakıyoruz ama yan tarafla bağlamış. Bu da kapalı bir alan arkadaşlar. Bu taraf da kapalı bir alan.
Demek bunu da tam yapıştıramadık mı biz ya? Arkadaşlar bu olduğu gibi larva dolmuş. Bakın şöyle olduğu gibi larva. Komple larva. Burada larva. Şunlar heves memesi mi? Heves memeleri. Bu da olduğu gibi. Böyle. Bir de duvar çıtasına bakalım arkadaşlar. Ya çık hele çık. Nerede bu körük ya? Arkadaşlar burada sökülmüş. Ne oluyor lan? Allah bir tanesi arkadan sokuyor. Ben şu körüğü yine biraz canlandırayım. Üf.
Buna şimdi birebir şerbet vereceğiz arkadaşlar. Bir de ham petek vereceğim. Kafadan sokuyor, kafadan direkt. Kıyafetin üstünden sokuyor. Vallahi iyi soktu. Bu petekleri yapıştırırken arkadaşlar biraz güneşte kalması lazım ki tam yapışsın. Yani yumuşaması lazım peteğin.
Bu da 10 çit oldu arkadaşlar. Burası yavruluydu. Bir an petek daha girdik buna. Bir sonraki gelmemize zaten buraya da ana arı erkek arı örmüşler arkadaşlar buraya da. Bakın. Ana arı da hep yumurtayı basmış buralara. Zaten buradaydı zaten ana arı da herhalde. Bir kısım da kapalı. Şunu hemen kapatalım arkadaşlar. Fazla sinirlendirmeden bunları. Buna bir şerbet vereceğim arkadaşlar şimdi.
Şu çıtaya yakın yere koyuyoruz arkadaşlar. Keke de az bir şey kalmış zaten. Bunu da verim yesinler. Tamam, bununla işimiz bitti arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. <coughs> Allah. Mesela şunu da vereyim. Bu da bunların yesinler. Hadi ya gelsene. Ezileceksin. Çekil şuradan, çekil. Çekil, çekil, çekil. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah böyle yan olmuştur.